Sadi abinin önem verdiği konulardan birisi de kitap haline getirdiği, adını da İstanbul'da Yeni Roma İmparatorluğu dediği Patrikhane meselesi. Tarihi bir geçmiş olan, sonra çözülen ama bu dönemde tekrar diriltilmeye çalışılan, mesafe alan bir problem. Şu anda bu konuda en büyük mücadeleyi veren kişilerden birisi Selçuk Bey. Bağımsız Türk Ortodoks Patrik Patrikhanesi'nin sözcüsü. Bize bu konuda söyleyecekler olacak. Şunu alayım siz yakanıza lütfen.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Çok kıymetli katılımcılar ve çok değerli konuşmacılar. Bugün burada huzurunuzda olmak gerçekten büyük bir onurdur. Bizatihi tanımamış olsam da, o şerefe nail olmamış olsam da fikirlerinden gerçekten yararlandığımız büyük bir fikir insanının, büyük bir insanın anma töreninde karşınızda olmak gerçekten çok büyük bir gururdur benim için. Ne yazık ki böyle anmalarda bazen biraz buruk oluyorum. Çünkü merhum Somuncuoğlu gibi Cumhuriyetimizin tarihinde birçok kıymetli insanı hep andık. Bizler okuduk, bizler üstüne çalıştık ama ne yazık ki halkımız, Türk halkı bazı yerlerde anlamadı ve o yüzden Sayın Hocamızın da biraz önce anlattığı gibi işte yirmi yedi Şubat dün yaşananlar gibi durumlar yaşıyoruz. Şimdi biraz önce Hakan Bey'in de söylediği gibi sadece İstanbul'da Yeni Roma İmparatorluğu adlı eseri, merhum Somuncuoğlu hocamızın sadece bu eseri bile bütün siyasetçilerimize hem iktidar kanadından hem muhalif kanattan hem de normal halktan insanlara bu konu hakkında o kadar büyük bir ışık tutuyor ki gerçekten belki aslında bunları konuşmayacak olacaktık ve onların anılarını onların eserlerinden ders çıkarmış olarak anacaktık. Böyle karanlık günlerden aydınlığa çıkmaya çalışarak değil. Ama bu konuda hiçbir şekilde umutsuz değilim. Çünkü aydınlığa çıkacağımızı biliyorum. Belli başlı ihanetlerden dolayı Atatürk'ümüzün bize verdiği bu cumhuriyetin kıymeti, kıymetini bilmememizden dolayı bu günleri yaşıyoruz. Bazı şeyleri ne yazık ki büyük zorluklara rağmen birçok başka ulus ve üniter devlete göre daha yumuşak bir şekilde kazandık. O da tabii ki de Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün askeri zekası sayesinde. Bu kadar büyük kayıplar verdik ama buna rağmen gerçekten birçok başka ulustan daha kansız bir şekilde barışçıl, üniter, laik hukuk devletini kurabildik. Ve ne yazık ki buna sahip çıkamadığımız için, ki dönemin konjonktürleri tarihsel olarak gerçekten çok zorlu dönemlerdi. İki savaş dönemi arasında büyük buhran, ekonominin dünyayı etkilemesi ve buna rağmen kendine yetebilen bir ülke olmamıza rağmen ne yazık ki belli başlı ideolojinin altına girmiş ve bugünlere gelmiş bulunmaktayız. Ve Ne yazık ki merhum Somuncuoğlu gibi büyük tarihçilerimiz, büyük siyasetçilerimiz, büyük fikir insanları dinlemek yerine yöneten kadrolar dondurma mümessili olan fesli insanları, akil olmayan kanaat önderlerini ve nereden çıktığı belli olmayan başka sözde tarihçileri dinlemekle meşgul. Ama biz bin dokuz yüz on dokuz ruhuyla Erzurum Kongresi'nde bin dokuz yüz on dokuzun yazında alınan o ruhla beraber vatan bir bütündür, bölünemez anlayışıyla bu üniter devleti kurtarabilmek, koruyabilmek ve geleceğe götürebilmek için elimizden gelen her şeyi yapacağız. O yüzden hiçbir şekilde Atatürk'ün dediği gibi içimde hiçbir umutsuzluk yok. Büyük bir mutluluk ve gururla bu mücadeleye sizlerle beraber ve bu salonun dışında olan, sessiz olduğunu zannettiğimiz, korktuğunu zannettiğimiz ama aslında hiç de öyle olmayan on milyonlarca Türk'le hem yurt içinde hem yurt dışına devam ettirmeye çok kararlı bir şekilde bu mücadeleye devam edeceğimize ben eminim. Teşekkürler. Şimdi efendim gördüğümüz üzere ülkemiz ne yazık ki etnik bölücüler ve siyasal dinciler arasına sıkışmış bulunmaktadır. Böyle bir problemimiz var. Ve bu yeni bir durum değil, sadece katlanarak artmaya devam etmekte. Şimdi efendim etnik bölücüler ve siyasal dinciler zaten Cumhuriyet'in kurulduğu andan itibaren ne yazık ki konjonktürde ve dinamiklerde bulunan unsurlardı. Bunlar hiçbir zaman yeni çıkmadı. Son birkaç yıl içerisinde gelmiş ya da işte Amerika'nın, Avrupa Birliği'nin belli başlı projeleriyle, dünyayı böyle bir çiçek bahçesine döndürmeye çalıştıkları o sözde projeleriyle bize gelmiş olaylar değil. Uzun yıllardır zaten bu kullanılıyor. yirminci yüzyılda iki başat, yani kabataslak iki başat olaydan bahsedebiliriz. Bunlardan bir tanesi bin dokuz yüz yirmi dokuzdaki ekonomik buhranla beraber ekonominin dünya toplumlarına nasıl bir politik araç ve bir silah olarak kullanabileceğinin ortaya çıkmasıdır. Ondan sonra zaten yokuş aşağı giden ekonomiler ve terbiye ettirilmeye çalışan toplumlarda ekonominin nasıl bir silah olduğunu gördük. Aynı şekilde din ve etnik bölücülük olayı da hem Avrupa kıtasında, kıta Avrupası içerisinde, hem Afrika'da hem Orta Doğu'da birçok yerde iki savaş arasından başlayarak ve sonrasında gelen işte Yeşil Kuşak teorisi gibi kendini giderek geliştiren durumlarla da kendini çok iyi bir şekilde göstermiştir ve tabii ki de Türkiye Cumhuriyeti birçok yerin o muhteşem jeopolitik konumuyla beraber taçlandırdığı için o geçiş aralarında bütün bunlardan da nasibini almıştır. Hem ekonomik yönleriyle beraber hem de işte din ve etnik yapılar yüzünden. Şimdi bugün ben sizle siyasal dincilerin farklı bir boyutu olan Fener Rum Kilisesi üzerine konuşmak istiyorum. Bugün de hazır yirmi sekiz Şubat'ken hem bir anma hem de bir anlama üzerine doksan yedide alınan M G K kararları hakkında da bir bakış hiç fena olmaz. Çünkü oradaki kararlarda ne deniyordu? İşte bu siyasal İslam'ın yükselmesi, bu irticai faaliyetler üzerine tehlikenin ne denli boyutlarda olduğunu anlatmaya çalıştıkları bir kararlar serisi alınmıştı. Tabii ki de bütün geri kalan alınan kararlar gibi Türkiye Cumhuriyeti'nde siyaset biraz enteresan ilerlediği için o da apayrı bir ideolojiye dönüştürüldü ama kararların kendisine baktığınızda işte orada dinlenilmeyen şeyler bizi on beş Temmuz hain darbe girişimine götürdü. Şimdi siyasal İslam'ın yükselmesi, siyasal dincilik olarak kendi alanımda ben siyaset bilimi sosyoloji mezunum, mezunuyum ve çalıştığım alan laiklik üzerine. Ben Hristiyan dinciler üzerine de tez yazdım. Amerika'yı incelediğim işte seküler laik anlayışlar üzerine yaptığımda. O yüzden bizim ülkede hep siyasal İslamcılar kullanılır ama siyasal dincilik başlı başına bir problemdir. Ve siyasal dincilik kavramını doğru düzgün anlamadığımız için biz mesela İstanbul'da bulunan ve hıyanet yuvası olarak adlandırılan Fener Rum Kilisesi'nin Türkiye Cumhuriyeti'nin egemen, ulusal egemenliğine ve bölünmez vatan bütünlüğüne nedenli bir tehlike oluşturduğunu anlayamıyoruz. Şimdi efendim bu konu tamamen siyasi ve hukukidir. Bunu dini ve tarihi olarak ele almaya çalışıp, yok efendim bu dini bir e, ekümeniklikten bahsediyorum, onu söylemeyi unuttum. Bu işte dini bir kavramdır, bu tarihten gelen bir şeydir diye yumuşatmaya çalışan hukukçular, hukukçularımız, tarihçilerimiz, parantez içinde, tırnak içinde aydınlarımız, akil adamlarımız yalan söylüyorlar efendim, böyle bir şey yok. Bu ilgilendiğimiz konu tamamen siyasi ve hukukidir. Ve iki tarafı da hem siyasi ayağı hem hukuki tarafı en son olarak Lozan Antlaşması'yla artık sona gelmiştir, belirlenmiştir. Bugünlerde bunun dini ya da işte tarihi bir nişane olduğunu iddia edenler bu ülkenin tapusu olan Lozan Barış Antlaşması'na karşı ihanet içindedirler ve hukuki hiyerarşiye de baktığımızda normlar hiyerarşisinde anayasadan itibaren anayasanın ruhundan gelen bütün iç kanunlarımıza da Türk hukukuna da karşı suç işlemektedirler. Şimdi efendim bu bir irtica tehlikesidir. Biz siyasal İslam üzerine evet konuşuyoruz. Birçok muhalif partiler bunu uyarıyor. Tehlikelerini gördük dediğimiz gibi daha önce yapılan işte bu hain darbe girişimleri olsun, tekrardan belli başlı cemaatlerin, tarikatların belli başlı yönetim erki içerisinde palazlanması olsun, bunları görüyoruz. Ama Fener Rum Kilisesi'nin bin dokuz yüz kırk dokuzdan beri, hatta bin dokuz yüz kırk dokuz direkt olarak başlangıcı diyebiliriz ama yirmi üçten sonra, yani Cumhuriyet'in ilanıyla beraber de durmadılar efendim. Öyle bir şey hiçbir zaman olmadı. Kapalı kapılar altında her zaman o megali idea düşüncesini devam ettirmeye çalıştılar ve kırk dokuz yılında bunu nihayete erdirebilecek bir adımı atarak Başkan Truman'ın özel uçağıyla Atenagaras'ı getirerek Lozan Barış Antlaşması, Türk Anayasası ve hukukunu ilk kez çiğnemiş oldular. O günden beri de yavaş yavaş palazlanarak, işte belli başlı takımların formalarıyla karşılanarak, gülücükler saçarak bunların tarihi ve dini olduğunu, bir mozaiğin bütünü olduğunu, en nefret ettiğim şeylerden bir tanesidir bu arada bu Türkiye Cumhuriyeti içerisinde mozaik, işte bölücülük faaliyetlerini alttan alttan aslında kültürel bir değermiş gibi yapmaları. Bunlarla beraber insanlara vermeye çalıştılar. Şimdi tabii ki de ortada dini bir durum var. Ama ne yazık ki Hristiyan teolojisini halkımız bilmediği için bunu anlamakta belli başlı yerlerde zorlanıyorlar ve gerçekten diyorlar ki işte ekümenik olsalar ne olacak? Bakın işte Türkiye Cumhuriyeti içerisinde dünya Ortodokslarının bir liderliği bulunacak diye. Efendim şimdi en başta şöyle bir sorun var. Ekümeniklik ne kadar onlar aksini iddia etse de yaptıkları açıklamalarda ekümenik olması için bir ekümene ihtiyacı var. Bu ne demektir? Kendi şehir devletçi. Yani biz Vatikan olmak istemiyoruz diyorlar. Ama bunu yani şu anda bizzatihi kullandıkları ekümeniklik sıfatı bunu gerektirir. Bir evrensellik için kendi şeriatını da kullanabileceğim bir şehir, dev, şehir devletçiğine ihtiyacım var. İşte ulusal egemenliğin önündeki en büyük tehlike zaten başlı başına budur. Öyle tek başına e, bakanlıkların yanında uluslararası konferanslara, yargıya ve T C K'ya, geri kalan anayasaya, Lozan Barış Antlaşması'na aykırı suç işleyerek katılıyor olsalar dahi o sıfatı kullanırken en sonunda kabul ettire ettire varmak istedikleri yer o şehir devletçiğine geri dönmektir. Ama şehir devletçiğiyle bitmiyor çünkü megali idea diye bir durum var ortada. Şimdi Hristiyan teolojisinde anlaşılması gereken bir durum vardır. Batı Hristiyanlığı ve Doğu Hristiyanlığı. Bildiğiniz üzere Hristiyanlık Batı'ya ve bizim topraklarımızda Roma İmparatorluğu'nun Hristiyanlığı kabul etmesiyle beraber geçmiştir. Ve üç yüz yirmi beş yılında İznik Konsili ile beraber Roma İmparatorluğu içerisinde İncil'i yorumlama, dini kurallar ve kararlar alma üzerine keşişlerin, rahiplerin, din görevlilerin geldiği konsiller yapılmaya başlamıştır. Şimdi her şey buraya kadar gayet normal. Bu konsiller sürüyor Ve ilk yedi konsil ekümenik konsiller olarak geçiyor. Şimdi ekümenik sözcüğüne baktığımızda burada anlamamız gereken iki durum var. Birincisi evrensel anlamı. Yani Hristiyanlıkta daha mezhepler ortaya çıkmamış. Doğu Roma, Batı Roma ayrımı yok. Doğu Hristiyanlığı, Batı Hristiyanlığı diye bir durum ortaya çıkmamış ve Hristiyanlık bir evrensel din olarak varlığını devam ettirerek belli başlı kaidelerin oturtulmasına başlanıyor. Ama bir taraftan da imparatorluk dini olduğu için o ekümeniklik anlamı imparator genelinde demek. Şimdi evrenselliğini ilk yedi konsille beraber görüyoruz ve daha sonra işte yavaş yavaş, çok fazla teolojiye girmeyeceğim, din tarihine girmeyeceğim. Yavaş yavaş belli başlı ayrımlar oluyor. Burada da ayrımla beraber gelecekte Batı Hristiyanlığının Roma tarafından yönetildiğini, Doğu Hristiyanlığında yavaş yavaş Konstantinopolis'ten, yani üç yüz otuz yılında kurulan İstanbul'dan yönetilmeye başladığını görüyoruz. Çünkü artık Konstantinopolis kurulduktan sonra orayı başkent yapıyorlar. Ve başkentte bir kilise gerekiyor. Orada yapılan kiliseyi bu konsiller içerisinde Roma'nın hemen bir gerisine getiriyorlar ve burada zaten çatlamalar başlıyor. Çünkü sonradan kurulan bu kilisenin Roma'nın gücüne denk olması kabul edilebilir bir durum değildi. on birinci yüzyılda artık Doğu ve Batı'nın iyice birbirinden kopmasıyla beraber o şeyi görüyoruz, ayrılığı görüyoruz Hristiyanlık içerisinde. Ve ne enteresandır ki Doğu ile Batı'nın, işte Batı'da zaten Vatikan, onu biliyoruz, o iş cepte. Bütün Katolik ülkeler Vatikan'a bağlıdır ve bir hiyerarşi vardır. Doğu Hristiyanlığında böyle bir şey yok. Milli kilise anlayışı var. Bu birazdan da İncil'den aslında e, yorumlamalardan ötürü geliyor. Milli kilise anlayışı, ulus devlet anlayışının farklı bir versiyonu ve ana dilde ibadet gibi şeyler Doğu'da bulunuyor. Ve bu birbirini aforoz etmesi ne enteresandır ki yirminci yüzyılın ortasından biraz sonra dinler arası diyalogda barışarak başlıyorlar. Yani ortada böyle bir Hristiyan dünyası var. yirminci yüzyıla baktığımızda Hobsbawm'ın da açıkladığı gibi işte tarihsel yönden gerçekten aşırılıklar çağının ta kendisiydi diyebiliriz. Tabii bütün çağlar kendine göre zorluklar yaşıyor ama yirminci yüzyıl çok nevi, nevi şahsına münhasır bir çağdır. Yani her şeyi gördük. iki yüz yıl boyunca yapılan o ulus devletleşme mücadelelerinden sonra yirminci yüzyıla geldiğimizde bunları e, başarıyoruz. Ve işte Batı olsun, Türkiye Cumhuriyeti olsun yavaş yavaş ulus devletlere geçiyor. Biraz önce hocamız da hatta onun altını çizdi, işte Atatürk bunları Batı'dan almıştır diye. Halbuki Türk töresinin kendisine baksalar binlerce yıldır zaten bir ulus devlet anlayışının olduğu ve yönetim biçimi nasıl dizayn edildiği görülüyor. Şimdi efendim yirminci yüzyıl içerisinde bu hususta özellikle Yeşil Kuşak teorileri, işte sözde Sovyetleri sarma amacı güden o prensiplerle beraber Türkiye Cumhuriyeti de bundan nasibini alıyor. Ve işte bir taraftan Siyasal İslam'ın, o dinciliğin yükseltildiği yerde bir yandan da kırk dokuzdan itibaren Fener Rum Kilisesi'ni palazlandırmaya başlıyorlar. Şimdi öncelikle Osmanlı Cumhuriyeti'nde, Osmanlı Cumhuriyeti diyorum, Osmanlı Devleti'nde ve Türkiye Cumhuriyeti'nde ikisinde beraber hiçbir şekilde Fener Rum Kilisesi'nin başına geçecek başpapazın yabancı olmasına müsaade edilmiyordu. bin dört yüz elli üçte Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u almasıyla beraber Fener Rum Kilisesi'ne verilen tek görev imparatorluk içerisindeki kiliselerin Ortodoks tebaasının bağlı olacağı ve oradaki başpapazın milletbaşı olacağı. Yani bu ne demektir? Ortodoks tebaasında bir problem olduğunda sen sorumlusun ve muhtemelen öldürüleceksin ki kaç tane papazın da, isterseniz Patrik deyin ki yirmi üçten sonra bu kalmamıştır, asıldığını görüyoruz. Bunların sonuncusunda bin sekiz yüz yirmi bir Mora İsyanı'ndan sonra asılması ve Kin Kapısı'nın kapatılması. Orada işte bir Türk yetkilisi asılmadığı sürece o Kin Kapısı açılmayacak. Yani bu yüzyıllardır gelen nefreti, kini hala sürdürmeye devam ediyorlar. O yüzden Megali İdea anlayışı hala işlerinde bitmemiştir. Aynı şekilde bin sekiz yüz yirmi birden yüz yıl sonra görüyoruz ki Merhum Somuncuoğlu da kitabında bunu çok güzel ele almıştır. bin dokuz yüz yirmi birde İzmir'e gelindiğinde Kral Konstantin oradaki metropolite inanılmaz bir saygı gösterir. Dinle siyaset bu kadar iç içedir. Ülkenin başındaki kişi oradaki metropolite başpapaz bile değil. Yani Fener, Fener Rum Kilisesi'nin başında duran kişi, kişi bile değil. Bir metropolite ne kadar büyük saygı duyar? Çünkü Megali İdea'nın yolu bir yerde oradan gidecektir. Yine aynı şekilde altmışlar sonrasında bu E O K'nın kanlı dönemlerinde yine görüyoruz. Bütün Kıbrıs Adası'nda yapılan katliamların büyük para akışları yine içimizdeki Fener Rum Kilisesi'nden Batı'nın desteğiyle beraber geliyor. Günümüze geliyoruz. Ne hikmetse işte bin dokuz yüz kırk dokuzdan beri Amerika Birleşik Devletleri'nin inanılmaz bir muhat-, e, muhabbet beslediği bu yargısız, daha doğrusu cezai müeyyideye tabi tutulması gerekir şekilde atadığı başpapazlarla beraber bu devam ettirilen hukuksuzluk devam ediyor. Avrupa Birliği kuruluyor. Batı'nın inanılmaz derecede bir din özgürlüğü adına verdiği destekler var. Gittikleri her yerde günümüzde ekümenik patrik olarak vesaire karşılanıyorlar. Bunun şimdi sebebini anlamamız gerekiyor. Yeniden son zamanlarda bu ruhban okulu meselesinin gündeme gelmesi, işte Dışişleri Bakanlığı'nın yanında Haziran iki bin yirmi dörtte yapılan İsviçre'de on beş on altı Haziran'da galiba Ukrayna Barış Konferansı adı altında koskoca Türkiye Cumhuriyeti'ni temsilen katılmış Dışişleri Bakanlığı'nın yanında bulunan ekümenik patrik sıfatı. Bu bir kere zaten orada direkt olarak bölünmez bütünlüğün bir kenara bırakıldığı anlamına gelir. Anayasa zaten bir süredir rafa kaldırıldı. Yani de jure olarak, hukuki olarak bir anayasadan ve işleyen bir hukuk sisteminden bahsediyoruz ama de facto yönünden baktığımızda bunu ne yazık ki çoğu şeyde göremiyoruz. Ve bu yüzden Fener Rum Kilisesi'nin bu bağlam içerisinde anlaşılması gerçekten çok önemlidir. Yani burada bir Hristiyan şeriatıyla karşı karşıyayız ve bunu size bir Ortodoks, aynı mezhepte olan bir Türk olarak söylüyorum. Bunun hiçbir şekilde din özgürlüğüyle vesaire alakası yoktur.
Bu ülkede zaten Atatürk'ün getirdiği anlayışla beraber ve işleyen bir hukuk sistemi, daha doğrusu mevcut kanunların işleyen versiyonuyla yeterince din özgürlüğü olan bir ülke görüyoruz. Lakin bu din özgürlüğü endeksleri, özellikle A B D tarafından çıkartılan din özgürlüğü endeksi kavramı ve Avrupa Birliği'nde aynı şekilde fonladığı bu din özgürlüğü muhabbetleri, bu yapılmaya çalışan endeksler ulus devletlerin yıkılmasına yönelik planlar içerisinde barındırmaktadır. Ve ekümenikliğin resmi olarak kabul edilmesi, bu nasıl olacak? İşte bu açmaya çalıştıkları ruhban okuluna verilmeyen yüksek öğretim statüsü verildiğinde orası bir tüzel kişiliğe sahip olacak. Şu anda hiçbir şekilde Fener Rum Kilisesi'nin bir tüzel kişiliği yoktur, bir temsiliyet hakkı yoktur. Fatih ilçesi dışından dışarıya adım atabilmek için Fatih Kaymakamlığı'ndan izin almak zorunda olan bir kurumu bütün Türk hukukuna, anayasamıza ve Lozan Barış Anlaşması'na karşı çok rahat bir şekilde uçağa binip İsviçre'ye gittiğini görüyoruz. Çok rahat bir şekilde bin dokuz yüz doksanlı seksenli yıllarda yine aynı şekilde dinler arası diyalog için yurt dışına çıktığını görüyoruz. Sahnelerden ben onu çok severim diye Fethullah Gülen'e seslendiğini, dinler arası diyalogu bütün dünyadaki ne idüğü belirsiz tarikatlar dahil olmak üzere, yani Güney Kore'ye vesaire gidiyorsunuz, ne idüğü belirsiz tarikatları görüyorsunuz, onlar da bu işin içerisinde. Dünyada bir dinsizleştirme politikası, dinin, inancın anlamını yitirme politikası içerisinde bir işte el ele kol kola olduklarını görüyorsunuz. İşte doksan yedi M G K kararlarında söylenen bu irticai faaliyetlerin bir kolu da budur. on beş Temmuz'da ne yazık ki bunu çok acı bir şekilde gördük. El ele kol kola yürüdükleri insanlar nerelere vardı? Ve şimdi hiçbir şeyden ders almayıp, işte o yüzden buruk geliyor bu anmalar. Çünkü ders almıyoruz.
Selçuk Bey, son üç dakika.
Son üç dakika hemen toparlıyorum. Ders almadan bunlara devam ediyoruz ve oturup işte sözde akil kişilerin, sözde hukukçuların, bizi uyutanların, üç dakikaya yetiştiremeyeceğim onu ama sözleriyle bunların dini, tarihi şeyler olduğunu söylüyoruz. Bizi yöneten kişiler çıkıp Ekümenik Patriğin doğum günü kutlu olsun diye e, yayınlar yapıyorlar. Ekümenik Patrik olarak resmi davetler geliyor. Şimdi biz bunu biliyoruz, onlar da biliyor. Yani bu sadece kitap özetlerinin cehaletiyle yapılan adımlar değildir ülkemizde. Bunlar bilinçli bir şekilde yapılan adımlardır. Dün nasıl bu olaylar olduysa, ondan öncesinde bu geçtiğimiz işte bahsettiğim o barış konferansına gidişler olsun, bunlar Türkiye Cumhuriyeti'nin bin dokuz yüz on dokuzda aldığı karara kökten bir şekilde isyan etmektir. Cumhuriyetin varlığına, bütünlüğüne isyan etmektir ve ona göre bilinçli adımlar atmaktır. Lakin unutulan bir şey var. Mustafa Kemal Atatürk bu toprakların yedi bin yıllık Türk yurdu olduğunu söyledi.
Bunu da ciddiye almadık. Ama Cumhuriyet'in ilelebet payidar kalacağını da söyledi. Artık ciddiye alırsak gerçekten bu karanlıklar en kısa sürede aydınlığa çıkacaktır. Çok teşekkür ederim.